NX900 profesyonel tek katlı para sayma makinamız. Bütün paraları karışık olarak sayar. Otomatik moda aldığımız zaman bütün paraları otomatik olarak tanır. Türk lirası sayalım. 100 tane olunca doluyor, alıyoruz, saymaya devam ediyor. 113 adet 21.780 lira. Tekrar sayalım. 113 adet 21.780 lira. Dolar sayalım. Şüpheli veya sahte parada bu şekilde uyarı veriyor. Bunu alıyoruz. Tekrar yukarıya koyuyoruz. Başlata basıyoruz. Devam ediyoruz. 79 adet 150 dolar. Bu şekilde üste koyuyoruz. 79 adet 150 dolar. 79 adet 150 dolar. Euro koyalım. 6 adet 120 euro. Bu şekilde. Müşterilerimize hayırlı olsun.